Dehle bunu. Ver postaya gitsin. Koy tekmeyi yallah.
Yeşilçam emektarı Serpil Örümcer yıllar sonra Arka Sokaklar'la ekrana dönüyor. Usta oyuncu Müjgan karakterine hayat veriyor.
Yıllar geçti arada. Ama çok mutluyum. Çok güzel insanlar var.
Bir dönemin ünlü oyuncularından Serpil Örümcer, parlayan yıldızı zamanla söndü ve hayatını sürdürmek için çalışmaya başladı.
Durumum pek iyi değil. Yani kötü. Ben kiradayım. Ben elektriğimi, suyumu hiçbir şekilde veremedim.
Kanal D'nin sevilen dizisi Arka Sokaklar'dan gelen teklif zor günler geçiren Örümcer'i çok mutlu etti.
Resimlerimi satmaya karar verdim.
Peki ünlü oyuncu dizide nasıl bir karakteri canlandıracak?
Ben böyle bir ev sahibiyim. Kızımız da kiracım. Fakat onun arkadaşından hoşlanmıyorum.
Allah Allah.
Benimki az şekerli olsun.
Bu rahatlık ya.
Aylin komiserin ev sahibi Müjgan'dan çekiciği var gibi görünüyor. Arka Sokaklar bu akşam saat yirmide Kanal D'de.